Komutanım, komutanım.
Hoş geldiniz. Seferiniz hayırlı mübarek olsun. Allah hayırlı, uğurlu, sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bereketli etsin inşallah. Saygıdeğer müşterilerimize daha iyi hizmet edebilmek için bugün saat akşam 10'a kadar açığız. Bekleriz. Aşkına, şevkine, sevdana sizler için varız. Akşam 10'a kadar buradayız.
Sizleri bekliyoruz efendim.
Sizleri bekliyoruz efendim.
Alamadım. Bir sonuç alamadım. İki cambaz bir ipte. Aynamaz rastlamadım. Vay anasını. Ayından mı geldim? Vay anasını. Ayından mı geldim? Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.